Neyse, limonlu çaydan devam biz. İngiliz, Fransız, Osmanlı, Delhi. Güzel bir eşleşme bence. Bir tek bizde kutsal var, onlarda Delhi var. Tamam, harika.
Aa boşluk.
Ne?
Karşı takımda Easy A I var.
Hadi.
Ne nasıl? Aa evet gördüm, Fransızmış. Pandanın karşısında bak kime denk geldiğini görüyor musun?
<laughs>
Doğru. Kardeşim herkese baş edebileceği güçte veriyor. Biz easy easy takılıyoruz. Ha? Bu az evvelki harita değil değil mi? Tipi bir an ona benziyor.
Yok, Kurak Arabistan.
Yok. Burak Arabistan.
O zaman tamam. Burada koyun buluruz bol bol. Gerçi çok dert olduğundan değil de. Yine de rakibe doğru gidelim başta.
Yalnız eee, Panda ve boşluk
Heh.
yakın olabilirler. Çok öyle sezdim.
Onların derdi ya yakın olurlarsa. Bizim değil.
Onlar düşünsün oğlum, bizim için problem değil ya.
Yes. <laughs> Ay koçum benim.
Hey, siz ne sandınız? <laughs> Karşı takım.
Ben askeri okuluma atıyorum valla.
Alt ya direkt saldır Tuna ya. Kimi bekleyeceksin? Teo beklersen sabaha kadar beklersin.
Konuşma lan.
Koyunları bir toplayayım. Elemanın yerini bulayım. Mingüçi.
Ben sana yakın olanın bul.
Ulan koyun arayacağız ya. Vay arkadaş, yoksa yok. Eh be, eh be. Aramayacağım lan koyun bundan sonra. Aramıyorum lan, bıraktım koyunu.
Haklısın be.
Adamı bulmak yerine koyunla uğraşıyoruz abi. Bu da yani. Some kind of eşeklik yani benimkisi de.
Nasıl ya? Allah Allah.
Ah be.
Ha burada. Abi turuncuyu buldum.
İngilizmiş. O tatsız oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz yaparız o sporu seninle Panda.
Neredeyiz?
Sen, senin ırk neydi?
İngiliz.
Ha. Beraber dalabiliriz, olur bana.
Hmm.
Uvu.
O ses neydi ya?
Boşluk bir gaza geldi galiba.
Uvu.
Ha. Ta- Moğol mu oynuyorsun lan sen? Yo, Roma oynuyorsun değil mi?
Yo, Romanya.
Ha.
Ama o demek çok güzel oluyor biliyor musun? Uvu.
<laughs>
Tamam. Yeşille turuncuyu ben buldum.
Üh, bu nasıl altın toplamak lan? Bu nasıl çağ çağrışlamak?
O koyunu da çalarım. Meclis binasının
Sarı ne? Ha, Delphi.
Delhi.
meclis binasının çıkışını da veririm oraya.
Delphi.
Tamam.
Çağlardan çağlara. Ulan işte İngilizce şunu yapamıyorsun. Bu çok sinir bozucu ya. Ok atıyor abi direkt. Bak.
Hmm. Tamam abi.
Dehşet sinir bozucu bir şey.
Bir...
Yine de bir denedik yani. Belki hani heyecanlanır falan böyle şey yapmaz. <laughs> Ok atamaz. Peki o kadar altın niye topluyordu? Bu iki çağ birden atlamak için mi topluyordu acaba? Bu herif okçularla gelirse benim de okçularla karşılık vermem lazım. Mehter okçuyla.
Osmanlı var.
Ha ben gözcüyü şuraya çekiyorum.
Oraya mı çekiyorsun? Tamam.
Hı. Sen de biraz şu üstte tarafa çek istersen.
Aha. Tamam sen altında bak.
Çünkü oradan flankler sana.
Tamam okey.
Ya dediğin gibi altınına doğru biraz açayım. Oy, turuncuya bak. Hemen.
Biz almayalım diye toplamış. Helal.
Ya koyunların bir yerinizde durun.
Ben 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 zaten koyun bulamay bulamadığımı kabullendim ya.
Lütfen abi.
Ben koyun bulamıyorum kardeşim. Bulamıyorum. Yok, o yetenek yok bende yani.
Ja, Inti? Das han ich gern. Ich sehe, ja. Sieh, du bedarfest Gam, aber. Heffe Holz auf.
Das wird gebaut werden. Geheiße Quirmann. Ich gewerke bereits.
Hmm.
Ein Arenti?
Tamam.
Sieht aber.
O devriye ata ata dursun orada. Ben işçileri basmaya devam. Odun yüklen, odun yüklen, odun, odun, odun.
Tamam, bunları da çözelim. Nida, Batur Alp hoş geldiniz.
Ne oluyor?
Ver mehteri.
Selamlar Yelibiş, hoş geldin. Aha ama bu yıkıklık mı? Mireta ne dedi ki abi Age of oynuyorduk, üst üste üç doz alınca saldık diyor bak. Ya şimdi öyle deme yani, burada Yelibiş de bir e, demoralize oluyor hemen. Ee,
Ein Arenti? Herr Holz auf.
yani bin o da kaybedince çok morali bozuluyor. Ya onu da biliyoruz yani. Nasıl morali bozulduğunu biliyoruz yani. Kimin ne morali bozulduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yani hoş geldiniz. Kanuni olamayı.
Yani getir
Evet.
Getiriyorum, getiriyorum.
abi iki üç tane.
Sen İngiliz'e odaklan.
Ben biriktim burada zaten. Birikmeye de devam ediyorum.
Hatta ufaktan şey yap o zaman.
Diyorsun.
Saldırmaya başla yani. Anladın?
Tamam. Oo, bu daha meclis binasını yeni yapıyor.
Ee, hocam geliyorum oraya.
İngiliz mi? Aa, daha çatırmamış.
Evet evet evet.
Yapıyor abi gel.
Abi,
İşçine dalıyor Fransız. Tamam, ben kovuyorum bunları. Tamam, ben burada bekliyorum Sefa. Yalnız alttaki altındaki işçilere de dikkat et bak.
tamam abi ben
Reti zum Gewehrkorn.
E, altındaki işçileri de dalıyor. Tamam, geri devam et, geri devam et.
çektim.
Ben buradayım.
Hop, sipahi geldi karşı Osmanlı'dan.
Güzel bir.
Altın maden önünde vurayım da uyuz edeyim. Atlılar geliyor. Çektim.
Lan niye işçi basmıyorum ben kaç saattir? Okçu bas. Şeylerden de benim.
Abi burada buraya buraya da onlar yardıma geldi.
O zaman dönüyorum, sen buraya şey yaparsın. Dönüyorum oraya, tamam.
Tamam, dönebilirsin abi de dönebilirsin dönebilirsin, sıkıntı yok. Hı. Benim
Sen Fransız'a karşı kendini şey yap da burada okçuların gitti senin o yüzden. Tamam, ben burayı tutuyorum.
Tamam abi ben. Ha, şimdi hemen bir alacağım, bir tarlaya dönme döneyim.
Kendini sağlam al mutlaka yalnız. Ha.
O Fransız illetinden bir kurtulalım.
Ok savunma şeyi alıyorum. Tamam. Hemen şiki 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 top. Biraz daha okçu. İkinci town center için hazırlanıyorum. Burada upgrade'lerimiz tamam. Yemiş'te dört kişi çalışıyor. O da tamam. Falcao. Falcao bekle, seni alacağım oğlum. Seni alacağım Falcao.
Hemen şuradan
Hemen. Tamam. Upgrade'ler, upgrade'ler. Zırh upgrade'lerini al. Sefa ok şeylerini.
aldım. Şu an şu an onu yapıyordum abi. Şu an.
Tamam. Güzel. Ben birikiyorum burada, görüyorsun. Sen önce bir ekonomini tam toparla. Sonrası şey yapacağız.
Hı hı.
Bu bir dakika, bu daha çağ atlayamadı değil mi lan? Ya çağ atladı gerçi şimdi de.
Yok abi atla.
Ah keşke o, okçum varken biraz bassaydım.
Yani yeni atladı.
Dur ben daldım. Şimdi gidiyorum be.
Bak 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 yukarıdaki gözüne bak.
Ulan bunun geç çağ atladığını şey yaptık, fark ettik. Oo okey. Ha, Osmanlı koruyor burayı. Okçu basmış. Okçu ve kule basmış. Geri çekil Sefa. Sağlam girmemiz lazım buraya, anladın?
Tamam abi, hazırlıklı girmemiz gerekiyor o zaman.
Boşluk şura, şura bak şunun önünü kes boşluk.
Tamam. Geliyorum. Döndüm. Döndüm.
Tamam, birazdan birazdan
Aradan kayıyor hocam. Kaçıyor. Bana
Adam kay, kayıyor mu?
abanacağız ona.
kayıyor.
Kayu. Birazdan abanacağız ona.
Şimdi ne var dedin abi karşıda? Hangi ünitleri basıyor Osmanlı? Spy basıyor. Başka bir şey gördün mü?
Yok, Spy'den başka bir şey yok.
Ben daldım burada hocam.
Tamam dal, dal boşluk onlara.
Ben şimdi ikinci town center atıyorum. Tarla geçişlerini yapıyorum.
Okçu basmış. Şu okçuları alır mısın hocam?
Ben orada değilim abi.
Mavi kim?
La ev yapmadım mı ben?
Theodorik. Şuradakiler kimdi ya? Uzaklaştı benden.
Tamam. Yemek derdini de çözeceğiz. Bari upgrade'li şeye gidelim. Türkçe konuşacak tabii Osmanlı. Ne konuşacak kardeşim? Duymamış olayım.
Sen ekonomini toparla Sefa arkada. Eğer sıkıntıya düştüysen, tamam.
Hı. Yok çok büyük sıkıntıya düşmedim de birazcık işçi açığım var. Onu da kapatırsam rahat edeceğim.
Tamam yap yap. Ben iki tam center
Hocam ordusu bayağı azaldı bunun. Haberin olsun.
Helal sana boşluk.
Çünkü İngiliz aslında zayıf.
Helal sana.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Hatta üçüncü çağa geçip şeylerle bile, katapultlarla bile yıkabiliriz yani onu.
Tamam bir tık şuraya bir kule yapayım. Şu haritayı bir görüş açalım biz.
Toruşa hatun. Toruşa hazırım. Toş toş. Toruşa hazırım. Bir şeylere hazırım.
Biraz zarar verdik. Aa, kale çağını hangisi geçti?
Kale.
Aa, ha, bizi benim saldırım değil. Ben saraya saldırmıştım.
Kale çağ hangisi geçti gerçekten?
Ee, kendisi.
Osmanlı geçmiş.
Tamam ben şimdi katapultlarla da geleceğim Sefa.
Hocam bir çağa geçeceğim. Sonra da alacağım.
Ben de aynı şekilde abi. Çağa geçeceğim. Asker basacağım ondan sonra.
Tamam biraz bekliyorum. Bari o zaman tam iki yüze iki yüz girelim. Güçlü girelim yani. Ekonomini iyice şey yap. Toparla. Çünkü bu İngiliz çok geriden geliyor niyeyse anlamadım. Belki de zayıftır, olabilir.
Das han ich gern.
Şu as
Yo bir dakika. Stop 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 stop.
askeri okullara iki tane de şey çıkarttırayım.
Reitial?
Hmm,
Buranın çıkışını da verdik.
bunu siz devam edin de.
Katapult da gelecek şimdi.
Ich werde des Buben.
Upgrade'ler, upgrade'ler.
Abi Osmanlı neden bende? Bak Allah aşkına yani. Osmanlı niye burada abi? Yani yeşil bak haritanın en tersinden bana geldi.
Geliyorum hocam yardıma.
Esnaf.
Geliyorum ben geliyorum. Yardıma geliyorum.
Ein Arenti. Du bedarfest wes?
Eylemeye hazır.
Bastım okçularımı.
Bir yüz taş daha. Hadi aslanlarım.
Hiç ordun yok mu? Beş tane okçun mu var?
Ben geliyorum ben geliyorum. Yoldayım hocam. Geldim oradayım. Alacağım bunları. Buradayım.
Ein Arenti? Ich werde des Buben.
Evet.
Frohlich.
Tahmini bir varış süren var mı Sefa?
Abi şu an asker basıyorum. Birikiyorum oraya direkt.
Tamam.
Ja, Inti? Du bedarfest Wes?
Şimdi
Horen.
Man-at-Arms'a çevirelim.
Ja, tue ich. Das
Buradan da biraz da Yeniçeri şey yapalım değil mi? Yeniçeri pahalı ama süvariye de iş yapacak yani. Biraz da crossbow. Bildiğin karma ordu kuruyorum. Allah ne verdiyse ordusu kuruyorum yani.
Du bedarfest wes? Lasse das alsdann bauen.
Senin oradakiler temizlendi mi hocam?
Bundan da iş
Tamam, temizlenmiş.
Askeri okul süresini arttır. Arttır. Tamam. Bu da tamam. Ben bayağı karma bir ordu kuruyorum Sefa.
Ben de aynı şekilde arbalet, okçu ve atlı basıyorum.
Tamam. Upgrade'lerimizi de yaptık mı? İş. Tamam. Ha, katapultlar da gelmeye başladı. Bak benim ordu burada. Ben birazdan İngiliz'e gireceğim.
Tamam, ben de burada hemen yanındayım, buradayım.
Tamam.
Hocam şurada adı yeşile dalıyorum ben. Sana gelemez artık.
Tamam, helal sana boşluk. Helal olsun sana.
Ben kale yapacağım adam ortamıza ya. Kutsal Roma taktiği. Aa geldiler. Geldiler Sefa, sıkı tutun. Bir mehterim indi ama bekle bekle. Me Katapult geliyor.
Yok okçularla.
Kovalama kovalama.
Ee, hocam bana geldiler.
Kovala.
Bir yardım lazım.
Kankam arkadan katapult geliyordu. Onun için geri çekilmiştim.
Abi, yok yok ben gözü kendi otomatik gitti abi, oto saldırı yaptı orada.
Ha okey tamam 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 sıkıntı yok. O ordu bir şey yapamaz zaten. Şey yapacağız yani.
Ayda adam niye bu şekilde kaçıyor?
Zieht zum Gewehr kommen.
Heh, sonra da buraya dön. Biraz da biraz daha okçu, biraz daha arbaletçi. Tamam. Kale niye yapamıyorum ben ya? Oha sekiz yüz taşım yetmedi mi? Çıkmadı mı sekiz yüz taş? Şaka mı bu? İnat ettim, o sekiz yüz taşı alacağım.
Hocam şurada biraz yardım lazım.
Tamam, harassment'ı bıraktım.
No harass, no vitamin.
Ben bir burada savaşıyorum, bir benim base'i korumaya çalışıyorum.
Tamam abicim tamam. Tamam.
O zaman bir, bir şey diyeceğim. Şey çok
Girelim.
Abi siz siz ne yapıyorsunuz?
kritikse hadi biz buradan girelim Sefa.
Sizin bir şey yapıyor olmanız lazım. Bak iki saattir.
Hadi girelim girelim evet.
Lütfen bir şey yapın.
Hakikaten girelim. Kale altı savaşma, kale altı savaşma, kule altı. Yok yok gel gel, bu böyle olmaz. Tamam.
Evet.
Ne inşa eğlenmesi lazım ben de bilmiyorum.
Hmm. Aslında dur ben şuradan şöyle bir şey
Man-at-Arms'larım da geliyor da benim. Hepsini Man-at-Arms'a bir çevireyim tekrar. Beşinde kaç tane yapabiliyorum? Yapabiliyor muyum? Hah, çağım geldi. Tamam.
Hmm, alttan süvariler de var.
Her şey var bende ya. Sen en güçlü ordun neyse ondan yap.
Hocam ben bu saraya girdim.
Tamam boşluk. Ben de geliyorum o halde.
Abi aa, başlayacağım ama ya.
Ne oldu lan? Bir şey yapamadın mı?
Arkadan türbüşetimi Fransız snipe'ladı.
Ha. Bak yine süvarilerin gidiyor.
Gel.
Ben buraya kaleyi yapmaya geldim ya. Dur. Yeter. Gerçekten baydım. Çünkü ileride bu orduyla nasıl şey yapılır bilmiyorum yani.
Abi aslında katapultu koruyarak temizleyebiliriz.
Kale yapıyorum ben ya. Katapult yapacak mı?
Zieht zum Gewehr.
Yaptım da işte snipe'landım.
Ben, ben de katapult. Tamam ben de çeviriyorum. Tamam ben de yapıyorum. Şu kaleyi yapayım. Kademe kademe ilerleyelim. Yeter ya. Şeyde şahi topuna çeviriyorum. Vazgeçtim. Katapultla değil.
Baydım ya. Beceremiyorum yani. Osmanlı'nın late game'ine yaptık orduyu. Öyle bekliyoruz mal mal.
Kim çıktı?
Tamam, Delhi gitti.
Sadece.
Devam et boşluk, devam et.
Nerede gitti? Tamam. Tamam hocam. Geliyorum.
Zieht zum Gewehrkopf.
Abi kale bitti.
Hadi saldırak.
Hadi saldırak mı?
Ha, çıkmış oğlum adam.
<laughs> Abi sabahtan beri
<laughs> Ben
Çıkmışlar.
savaşıyorum ya.
Abi şey yapmayın isterseniz.
ben kale bitti dedim.
Ya sabah iki
Yani
Çıkmış evet.
tarafta.
Abi ne yapayım yani? Ya yapamadık.
abi evet yani neyse.
Yapamadık yani.
Ben üç rengi de gör, dört rengi de gördüm hocam. <laughs> Ben söyleyeyim.
Yani herif bize saldırmadı, biz de onlara saldırmadık. Öyle takıldık ortada sınırda.
Abi bir şey bir şey diyeceğim. En güzeli.
Ay güzel.
Vay güzel.
Ne gerek var ki?
Ben, ben Osmanlı'yı öğreniyorum işte. Az kaldı. Bir üç üç beş maçı öğrenirim. Yani late game'de ne oynayacağımı hala çözemedim çünkü. Bak orduya bakarsan her şeyden yaptım. Man at Arms var.
Esnaf.
Yeniçeri var.
<laughs>
<laughs> Efendim hocam.
Yok bir şey.
Bunlara
G N'yi ne gördün ne gördün ne gördün?
Oğlum ikinizin beraber dokuz kiliniz var lan.
İttifakı ok.
<laughs>
Bir dakika.
<laughs> Güzel güzel.
Bir dakika, benim kaç kilim var?
Eyvallah Yelovic'im. Gayet güzel.
Boşluk sen boşluktan beklemediğin bir performans, helal olsun boşluk.
Askeri. Nerede?
Ekonomide yıldızları almışız. Önemli olan o. Merkezi
Eloviş'im
Evet ama
güzel ordu.
hoş geldin bu arada.
Ya Yelovic direkt şimdi İngiliz'in okçusuna yem olmayayım diye ben de kale yapayım dedim abi. Hani kale top kar, öyle karşılık vereyim dedim.
Yani
Ya o- on saniye on saniye tarla atmak için base'e döndüm.
Kanka ben
Katapultumu snipe'ladılar ya.
ben puana bakıyorum. Ben Osmanlı'nın ekonomisini oynamışım yani. Bunu görüyorum. E tamam işte öğreniyoruz yani.
evet. Doğru. Aynen doğru.
doğrudur, doğrudur, doğrudur. Askeriye baktı mı Tuna hiç?
Bakayım. Biz savaşmadık ya.
Yalnız boşluk.
<laughs> İki kişi.
Oo, boşluk kadim eserleri de emcüklemiş ha.
Helal.
Onları da aldım hocam.
Boşluk.
Aa, Panda'nın yüz bir köylüsü var, helal.
Tabii tabii ben ekonomi yaptım ya. Devam hadi bakalım.